Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim, el-kerim, el-rahim, ellezî la ilahe illahu, el-hayyel kayyum ve etubu ileyh. Ya Rabbel alemin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin ve ya ekremel ekremin. Hamdini sözüme sertac ettim. Zikrini kalbime miraç ettim. Kitabını kendime minhac ettim. Ben yoktum, sen var ettin. Varlığından haberdar ettin. Aşkınla gönlümü bir karar ettin. İnayetine sığındım, kapına geldim. Hidayetine sığındım, lütfuna geldim. Kulluk edemedim, affına geldim. Şaşırtma beni, doğruyu söylet. Neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan ben duyamam. Sen söyletmezsen ben söyleyemem. Sen sevdirmezsen ben sevemem. Sevdir bize hep sevdiklerini. Yerdir bize hep yerdik, yerdiklerini. Yar et bize erdirdiklerini. Sevdin Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de hilati risalet giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Serveri asfiya kıldın. Hatemi enbiya kıldın. Muhammed Mustafa kıldın. Salatu selam, tahiyyatü ikram, her türlü ihtiram onun al ve ashabına, etbaına ya Rabbi. Kur'an-ı Azimüşşan'da dua edin, ben de o duanızı kabul buyurayım buyuruyorsun. Ya Rabbi dua sanadır. Dualarımızı katında makbul eyle. Ya Rabbi bizleri beş vakit namazını edebiyle, erkanıyla kılmayı nasip eyle. Allah'ım her zaman doğru yolda olmayı, yanlışa sapmamayı bizlere kurban olayım ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi, anne babamızı ve bütün mümin kardeşlerimizi bağışla ya Rabbi. Bizi görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, salgınlardan, dertlerden, kederlerden, elemlerden hifz-u himaye eyle ya Rabbi. Son nefeslerde kelime-i şehadeti getirerek bize imanla, Kur'an'la göçmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi bize rahmetinle, bereketinle, merhametinle, mağfiretinle, ihsanınla, fazlınla muamele eyle, ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen affedicisin, affı, affı seversin. Bizi de affet, bütün inanan kardeşlerimizi de affet ya Rabbi. Hatayla işlemiş olduğumuz bütün günahları affet ya Rabbi. Tevbemizi kabul edip bizi mağfiret eyle ya Rabbi. Bizi bağışlayarak bize merhamet eyle Rabbim. Allah'ım nasıl bir tevbeyle hidayet nasip et bize ya Rabbi. Allah'ım ibadat-ı taatımızı, kulluğumuzu kabul eyle. Hakiki iman edenlerden, yoluna yönelenlerden, emrine kulak verenlerden eyle ya Rabbi. Birbirine hakkı ve sabrı tavsiye edenlerden, seni çok zikredenlerden, sana hep şükredenlerden, daim iyilik ve güzellikten yana olanlardan, hayırdan, hizmetten geri durmayanlardan eyle ya Rabbi. Hoşnutluğunu kazandıracak kusursuz kullukta bulunma imkanını sen bize lütfeyle ya Rabbi. Bizi rızanı kazanmak için acele edenlerden, ameli salih işleyenlerden eyle ya Rabbi. Bahtiyar kullarının amellerini işleyenlerden, muradına nail olanlardan eyle. Böylece bizi razı olduğun sevgili seçkin kullarından eyle ya Rabbi. Allah'ım güzel yurdumuzu, cennet vatanımızı, alemi İslam'ı ya Rabbi bütün belalardan, musibetlerden, semavi ve arazi afetlerden, depremlerden, salgınlardan, virüslerden, ya Rabbi belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Dertten, kederden, elemden, krizden muhafaza eyle. Vatanımıza göz diken düşmanlara imkan verme, fırsat verme ya Rabbi. Aziz şehitlerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu kainatın yaratıcısı, alemlerin haliki ve mahallen maliki sensin ey Rabbim. Sen bizim amellerimizi, sözlerimizi, hareketlerimizi, sekenatımızı, her halimizi rızayı şerifine muvafık eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi dinden, imandan, itikattan ayırma ya Rabbi. Aşk ateşinle yanmış olan kalpler hürmetine sen Rabbinden, Rabbin de senden razı olduğu halde Rabbine gel diyerek lütuf ve ihsanda bulunduğun kullarından eyle bizi Allah'ım. Ya Rab ve ya Erhamer Rahimin. Bizi mahşer meydanında Resulü Zişan'dan ayırma. Rahmetinden, mağfiretinden, merhametinden ayırma. Ya Ya Rabbi, Ya Rabbi. Amel defterini sağ yanından alanlardan eyle. Lütfu ilahiye eren, imanla can veren, firdevsine giren, orada cemalini gören bahtiyar kullardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, kalbi aşkınla yanan, seherlerde erken kalkıp feyzi ilahiye dalan, İslam'ı hakkıyla yaşayan kullarından eyle ya Rabbi. Nefsimize kement vuran, bir ömürlük amel defterini güzel amellerle dolduran kullardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Esmaül Hüsna hürmetine, İsmi Azam'ın hürmetine, Esma-i Nebi hürmetine, Ashab-ı Resul ve Ali Ezvacı Tahirat hürmetine. Ya Rabbi, ömrümüz sona erdiği zaman hayrul amali en tufarikad dünya ve lisanike Rabbim min zikrillah hadisi şerifine mazhar olarak hayırlı amellerle Allah Allah diyerek zikrederek kamil bir iman ve hüsnü hatime ile dünyadan ayrılmayı sen bize ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bize dünyada ve ahirette iyilik ver. Rahmetinle bizi ateşin azabından koru. Şeytanın şerrinden, kıyametin dehşetinden, kabrin vahşetinden, cehennemin azabından sana sığınırız, muhafaza eyle ya Rabbi. Ecel gelip kabre konduğumuzda münker nekir suallerine kolayca cevap vermeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Kusurlarımızı örtüver, günahlarımızı bağışla. Bizi sana layık kul, Habibine layık ümmet et. Emaneti ebz, emaneti kabz etmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl ya Rabbi. Son nefesimize kadar kalplerimizden rabıtayı kesme. Bizi senin razı olacağın şekilde yaşat ya Rabbi. İman ve İslam'dan ayırma ya Rabbi. Müslüman olarak getirdin, Müslüman olarak huzuru ilahine kavuştur ya Rabbi. Kardeşlerimin duamıza amin diyen dostlarımızın ne niyeti varsa hepsini kabul eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bihurmetil Fatiha.